Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, kulübümüze bakalım, birileri gelmiş mi? Hmm, yok, gelmemiş. Lütfen geliniz arkadaşlar. Yani gelebilirsiniz. Serbest. Zaten e, sıfır kupa gereken kupa yani. Hani bana davet göndermenize de gerek yok. Açık direkt. Kulüp etiketi. Bir dakika. Kokuse. Bir dakika ya. Kulüp ara. Buraya Jojo'su yazınca ben çıkıyor mu? Çok Kokuse. dört dokuz dokuz. Ara. Ha, çıkıyorum arkadaşlar. Öyle yazabilirsin. Aa, ay bakın yorumlarda link var. Orada grubumun linki var. Oraya basıp e, grubuma katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben kendime bin beş yüz kupa yapacağım. Ee, hadi bugün bin altı yüze geçeriz muhtemelen. Bu da böyle e, bir saatlik olur.
Check out my guns.
Colt. Colt hangi şey olsa bu olsun ya.
Check out my guns.
Ben değişiklik olsun diye yaptım arkadaşlar. Hmm.
Arkadaşlar. Baba biz proyuz. İşte baba biz proyuz. İşte proyuz. Doğru. Doğru.
Watch out, here I come.
Bak sen git. Bak sen de git. Bak sen git sen. Arkadaşlar. Ne? Olamıyoruz.
Brawn and beauty.
Ama olacağız. Olacağız. Bak şunla. Şunla olabiliriz. Şunla olalım arkadaşlar. Bundan sonra Brawl Stars'ı hep çekeceğim. Ee, siz de abone olun arkadaşlar yani. Sizin için on beş dakikalık videolar çekiyorum ya.
Can't believe I have to do this.
Size arkadaş olmayı istiyorum arkadaşlar. Zaten arkadaşlar. <laughs> Aa. Keşke canlanmasaydı. N P C N P C o ya. yüzde yüz N P C. Bence N P C. Sizce ne? Yorumlara yazın. Bu N P C mi değil mi? Yazın bakalım. Bu N P C bence. Bak direkt öldü. Benim üstüme yüzde yüz atlayacak. Tamam tamam.
Wow, you're so awesome.
Acur. Kazanıyorduk ya.
Back on the grind.
Bir kupa kaldı be. Bir, evet burada açılmış. Bir kupa kaldı. Onu da kazanırız. Şalı nerede? Şalı, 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 şalı. Right, Roger, Reis, Reis. Oy reise bak, kral reis. Reis. Bakın reise. Reis bak. Bak tam reis. Bak tam reis. Gördün mü tam reis. Tavuk reis bakın tavuk. Bak bak. Bak işte bu bile güzel arkadaşlar bakın. Oğlum çok gerçekçi yapmışlar bakın. Yumurta var. Her şey var. Ama ben bunu alacağım. Arkadaşlar bu maçı da kazanıyorum ve işimiz bitsin.
Hayatta kalan tek kişi sen ol. Zaten öyle. <laughs> Ben tüm Brawl Stars'ı ben silmiştim de unuttum. Ya arkadaşlar öyle olacak. Mecbur kaybet kazan. Kaybet kazan. Şimdi altı yedi kupa kazanırız arkadaşlar ya. Boş verin. Boş verin. Şu Shelly'yi alın. Shelly'nin prosuyum ben arkadaşlar. İster, istediğiniz kadar gelin arkadaşlar. Shelly ile sizi yenerim. Ve e, uzak yerde ben ne kullanıyordum ya? Adı, adını unuttum. Sonra söylerim adını. Çıkın. Dur bakayım sen ya. Buraya inşallah gelemez mi? Gel arkadaş olabiliriz. Arkadaş. Arkadaş, arkadaş, arkadaş. Arkadaş, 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 arkadaş. Lan arkadaş. Gel ya arkadaş olacağız. Gel gel. Gel gel gel. Sen de bir YouTuber'ın yapmak böyledir işte. Hesabını böyle yapılır. Arkamda yüz kişi var. yüz iki kişi var lan. Sen kime gölge yapıyorsun? Arkadaşlar sizi seviyorum, seviyorsunuz. Burada birisi yoktur inşallah. Yok mu? Hayır. Hayır lütfen. Lütfen. Arkadaşlar beni katalım al götürün şurada. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Ben öleceğim. Hadi görüşürüz. İnşallah kaçacağım. Öldük. Ha. Teşekkür. Evet, evet. İyi, iyi bana ne? Bana ne? Kupa kazandık mı? Aldık. Aldık arkadaşlar, aldık. Yes. Yes. Şimdi büyük anımız geldi. Büyük anımız geldi. Hmm, hangisinden aa, şey alsam? Hmm, arkadaşlar. Bunu var mı?
Clear the area. It was written on your forehead.
Alayım mı? Aldım gitti. Evet.
I go now. The pan flute is in the must be careful.
Evet. Yes be arkadaşlar. Aldık artık. Aldık. Gördünüz mü? Proyuz be. Siz de varsınız. Destek atıyorsunuz bana. Siz varken ben korkmuyorum arkadaşlar. Çünkü siz adamsınız. Gerisi yalandır. Ben, ben yarı adamım. Siz adamsınız. Gerisi yalandır. Bakın siz adamsınız.
Dostlarım mı diyeyim, can dostlarım mı diyeyim size bilmiyorum ama. Şöyle bakın. Arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Ha, güzel. Üstümüze atlayacak. Ama bir şey olmaz. Biz baba biz proyuz. Adı üstünde. Adı üstünde. Baba biz proyuz. Hocam özür.
It is time for party! Magic!
Ya tam ölüyordu be. Oraya gitmeseydim ölüyordu. Diye gidiyor. Şunu alalım.
Must be careful.
Açılacak mı? Evet açılacak. Hemen direkt şunu da alalım. Bir milyon yap yaptık be. Sonunda proyuz işte, gördünüz mü? Siz daha çok prosunuzdur. Bilmiyorum. Yani. Arkadaşlar keşke bunu alsaydık. Aha güzel. Aa param yetiyor. Bir kop. Arkadaşlar bakın. Ee, Laz böyle yapıyor bakın. Ee, ben şimdi ekrana koyarım onu. Bakın böyle. İzlediniz mi? Ha, böyle yapıyor arkadaşlar bakın. Ee, çaldım ama yani böyle yapıyor. İzle, ben koyamadıysam da özür. Bakın gördünüz mü? Bakın böyle yapıyor. Koyamadıysam da buradan göstereyim. Evet. Evet. Hemen alayım şunu. Evet. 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 İki kupa. İki kupa. İki kupa. İki kupa. İki kupa. İki, iki tane. On tane altın. Ya, öyle küçük şeylere seviniyorum ya. <laughs> Öyle şey olur ya. Ne? Arkadaşlar böyle yapıyor bakın. Baba biz burayız. Şimdi baba biz burayız. Baba biz burayız, mavi olsun. Şuradan şu lagimizi de değiştirek. Arkadaşlar şu kutu keşke daha daha çok dursaydı ya. Kutu güzeldi ha. O, o, oradaki kutular var mı? Kaldı mı? Brawl Stars yapımcısı sana uyarıyorum lan. Ha, buraya oyuna kutu getirmezsen ee, bir şey yapmadım. Şaka getirsin. İzliyor. Arkadaşlar bunu siz de deyin bakın. Ee, yani beni izleyen bir e, yüksek aboneli YouTuber varsa, yani yoksa da ben söylerim, giderim yazarım yani. Beni dinler, yüzde yüz dinler.
Bunu mu alsaydık ya? Bunu hiç kullanmıyorum. Cüce. Hmm. Arkadaşlar bu heyecanlı bir video olacak. Bunu da bitireceğim. Bunu da yapacağım, bitireceğim videoyu. Şöyle. Evet, kazandık arkadaşlar. bin beş yüz olduk. Öbürkü videoda bin altı yüz oluruz. Öbürkü videoda bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin. Arkadaşlar başka bir kanal daha veririm. Ona da abone olursanız sizi severim. Oo, bu çok güzelmiş karakter. Sevdim. Vallahi sevdim bakın. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Ne hemen bak alırım arkadaşlar. Ben artık bunun prosuyum. Şunu hemen. Bize altı at. O bana atacak ya. Şöyle. Arkadaşlar geldik. Boşuna dememişler baba biz kralı. Tamam. Şöyle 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 şöyle. Bak şimdi. Ne yapacağım? Ben sıkışsam da bir şey olmaz arkadaşlar. yüz iki kişi var arkada. Evet, evet. Öldü anasını. İki alsam da bir şey yok. Üç ders saldırısı. Dört tane var. Bir tane daha var. Ama hile hocam ya. Hile hocam ya. Video bu kadardı. Görüşürüz. Keyif aldıysanız yorumlara yazın. Bay bay. Görüşürüz. Hemen videoyu kapatayım. Bir dakika. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben kapatıyorum. Bay bay.